Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Wagner'den intikam yemini. Rusya Federal Hava Taşımacılığı Ajansı dün düşen uçakta Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin'in öldüğünü bildirdi. Rosaviatsia, Tver'de düşen ve 10 kişinin öldüğü özel jette bulunanların isimleri açıklandı. Uçakta yer alan yolcu listesinde Prigojin'in yanı sıra yardımcısı ve Wagner'in kurucularından Dimitri Utkin'le Sergey Proputsin, Yevgeni Makaryan, Alexander Totmin, Valeri Çekalov, Nikolay Matuyev isimleri yer aldı. Hayatını kaybeden 3 kişilik mürettebatın da Alexey Levshin, Rustam Karimov ve Kristina Raspopova olduğu açıklandı. Rusya'nın St. Petersburg kentinde bulunan Wagner merkezi önünde vatandaşlar, Tver'de düşen uçakta hayatını kaybeden Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin ve 10 kişinin de anısına mum yaktı, çiçek bıraktı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.